Merhaba arkadaşlar. Bugün oradan çek, buradan çek, dostum düşmanım görsün çek şarkısını söyleyen adamın arabasının peşinden gidiyoruz. Koşun! Koşun arkadaşlar! Arkadaşlar koşun arkadaşlar. Koşun! Arkadaşlar ekran çok sallanıyor olabilir. Abi. Arkadaşlar yakalayamadık. Bir daha gelirse yeni videosunu çekeceğim. Bu sefer yakalayacağız arkadaşlar. Çok yoruldum. İnşallah bir daha gelir. Bir sünnet düğünü için gelmişti buraya. Herkes arabasının peşinden koşuyor hala. Koşma. Basın arkadaşlar durdu. Arkadaşlar durdu. Arkadaşlar basın. Koşun arkadaşlar.
Abi!
Abi. Abla.
Bunlar nereye gidiyor şimdi?
Abla altınları feda olsun. Annemin altınları feda olsun abla.
Yarra.
Ne diyorsun ya? Ne alaka ya? Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bunun ağzına veriyoruz. Bir beklesen ne olacak?
Arkadaşlar ee, bu sahneler için özür dilerim.
Sen benim yarrağımı ye.
Bu sahneler için özür diliyorum arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bugün Atatürk Mahallesi dedik. İstanbul Esenyurt. Abone olup like atmayı unutmayın. Çok koştuk arkadaşlar herkes. Adamın neresine baksak bodyguardları vardı arkadaşlar. Yere para atıyorlar. Ben eğildim, bir tanesini aldım, beni arkadan ittiriyorlar, paraları alıyorlar. Bu adamın bodyguardlarına yazıklar olsun. Bodyguardları çok e, e, böyle cahil mi diyeyim, cimri mi diyeyim. Yani beş T L için beni sırtımdan ittirdiler. Burnum kanadı arkadaşlar. Neyse sağlık olsun. Bir daha gelirse videosunu çekerim. Hepinize görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Ya da kapatmayalım. Bir sünnet düğününe oraya kadar gidelim. Arkadaşlar adamı gösteremedim, inanmayacaksınız ama gerçekten oradaydı. Yani zaten o olmasa niye o kadar kişi koştun ki? Evet. Çok zordu arkadaşlar koşuş.
Fotoğraf çekinecektim. Bir on on beş kişiyle çekildi. Ben tam çekiniyorum. Arkadan yine bodyguard. Bodyguardları çok acımasızdı. Adamın tüm bodyguardlarına yazıklar olsun arkadaşlar. Bırak da bir sıraya, sıraya girelim, bir fotoğraf çekinelim ya. Adam rahatsız olsa neyse, adam güle güle fotoğraf çekiniyor, arkadan bodyguardlar ittiriyor. Çok acımasız bodyguardları vardı. Abi eğer bu videoyu izliyorsan bodyguardlarını değiştirmeni öneririm. Evet arkadaşlar. Sünnet düğününün olduğu yere geldik. Evet, durun bir kamerayı çevireyim. Bu ne alaka? Arkadaşlar bodyguard'ı sandım çektim, özür dilerim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bakın bu da benim ee, süt kardeşim Yağmur.
Ben arkadaşıyım.
Abone olun, like atmayı unutmayın.